Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, şimdi bugün biraz Minecraft oynayacağız.
Bu arada video mu çekiyorsun?
Evet, bu arada Lara var yanımda. Merhaba diyebilirsin Lara.
Şakacıktan mı?
Gerçek çekiyorum.
Ha, merhaba.
Şimdi arkadaşlar ben şimdi Minecraft oynayacağım biraz. Böyle Minecraft sunuculara girmek istedim. Bu arada size çok tuhaf bir şey göstereceğim. Nasıl olduğunu hiç bilmiyorum. Hani bak şu an masa üstünü görüyor musunuz arkadaşlar? Ay, şimdi görüyorsunuz değil mi? Burada Minecraft diye bir oyun yok. Diyeceğim ki nasıl açacağım Minecraft'ı? Arkadaşlar çok tuhaf bir olay olmuş. Minecraft'ı ben sadece Play Store'dan açabilirim. Bak en son sürüm dokuz nokta on var ya. Yani konuşamadım, bir on dokuz nokta on en son sürüm. Ya bildiğin, ya bildiğiniz arkadaşlar bakın. Bildiğiniz ben sadece Play Store'dan açabiliyorum oyunu. Ama neyse şimdi gireyim oyuna. Bugün Minecraft'ta sunucularda takılacağız. Bed Wars oynayacağız. Çünkü ben size hiç sunucu göstermedim. Yani göstermedim. Neden? Çekecek zamanım olmadı. Yani şu an e, tatildeyim.
Bu arada ben buradayım halen.
Evet, tatildeyim. Mersin'deyim.
Bu arada benim e, YouTube hesabım var. Beni de oradan takip ederseniz çok sevinirim.
Evet arkadaşlar. Hatta bugün zaten ben size Minecraft oynarken böyle YouTube kanalımın, yani arkadaşlarım e şöyle bir şey var.
Lara Karol diye.
Bir de YouTube kanalı, bazı arkadaşlarım YouTube kanalımın olduğunu öğrendi. Bazı arkadaşlarım. Hatta başka bir arkadaşım benim kanalıma yorum bıraktı. Hatta karakterlerimi de göstereyim. Bak şimdi şurada güzel güzel karakterlerim var. Şöyle kendim tasarladım. Şunu oynayacağım bugün. Şimdi ilk başta şuradan geçelim sunucu. Bugün Lifebot diye bir sunucuya gireceğiz. Buradan geçerli P N G gözükmüyor burada. Hemen neyse katılıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu arada başladık ve şimdi şimdi bakın geliyoruz ve ben size şimdi YouTube kanalımın geçmişini anlatacağım o sırada. Şimdi anlatmaya başlarsam nasıl anlatacağımı hiç bilmiyorum. Şimdi benim ben kanalı açmadan önce böyle Lara'nın kanalında sürekli video çekmek isterdim, tamam mı? Böyle yani, değil mi Lara?
Evet, ben buradayım.
Ben senin kanalına sürekli video çekmek isterdim. Ha tabii bu kanalı açtığımda iki bin yirmi falan da gene.
Evet. Evet.
Hani sürekli video çekmek isterdim Lara'nın kanalına. Böyle Hello Neighbor çekiyorduk Lara'nın kanalına. Tabii herhalde Lara o videoları sildi.
Yok. Silmedim, duruyor.
Ha tamam. İşte o zamanlar ben sürekli şöyle, bu arada kendi skinimde değildim. Çünkü sunucuda böyle şey var ama kendi skin de güzelmiş. Hani işte ben o aralarda
Ama sildiklerim de var.
işte hani ben o aralarda hiç bakın hiç işte şeyim yok. Kanalım yok. Kanalı iki bin yirmide biz açtık, tamam mı? iki bin yirminin sonlarına doğru ben kanalımı açtım. Açmamın sebebi de şuydu. Hani bir gün Lara'yla gene o Hello Neighbor çıkacaktım. Lara dedi ki aman çıktım ya. Lara dedi ki Dedi ki Lara aman çıktım yatırık aman. Şimdi Lara dedi ki o zaman, Bartu bence sen kendi bir kanal aç dedi. Ben de dedim ki ilk başta biraz işte tartıştık bu konuyu. Daha sonra ben de kendime bir kanal açmam gerektiğini anladım. Ben Allah bota girdim değil mi? Ben de Allah'ım hayva girmişim ya. Abicim ben neden sürekli yanlış... Aman neyse. Şimdi işte ben de gene oradan dedim ki tamam Lara ben kanal açarım. Babam da yeni gelmişti bu arada eve. Hani babam da eve yeni geldi. Tamam mı? Babam tam eve girdi. Girer girmez ben dedim ki babama, baba bana bir tane kanal açalım mı dedik. Babam tabii kabul etti. Ee, bu arada babam açtı kanalı. Çünkü arkadaşlar ben dokuz yaşında çocuk. dokuz yaşında çocuk nasıl bir tane kanal açmayı bilebilir? Bu arada da şey yani o zamanlar yedi, yedi yaşlarında falanım. iki yıl oldu kanalı açalı. iki yıl önce kanalı açmıştım ben. Şöyle bir şey var. İşte kanalı açtığın zaman çok güzel videolar çekeceğimi söylemiştim. Hani ilk videomda iki yıl önce çekmiştim. Hani şuradan karakterimizi alalım. Ben karakterimizi aldım da mesela tamam. Şimdi hani ilk videomu çektiğimde o belki videoyu izleyenler olmuştur. İşte o videoyu izleyenler zaten kanalımı ne zaman açımı bilir. yedi Aralık gibi bir şeydi sanırım arkadaşlar. yedi dokuz Aralık gibi bir şeydi açtığımı hatırlıyorum. yedi dokuz Aralık iki bin yirmi iki falandı işte. yedi veya dokuz Aralık'tı hani hatırlamıyorum. İşte her zamanlar kanal dediğim gibi yeni açmıştım. Açtığım hemen gün bir tane farklı bir oyun videosu çektim. Onu da bilir yani kanalı iki bin yirmiden beri takip edenler. Şu an yıl iki bin yirmi iki tabi. Yani kanalı iki bin yirmi ikiden beri takip edenler bilir işte hani onun yani kanalımı ne zaman açtığımı. Ben şu an bakacağım bu arada bu videoyu çektikten sonra. Kanalım ne zaman açılmış? Ben ne zaman ilk video çekmişim? Hatırlamıyorum arkadaşlar çünkü iki yıl önce yani düşün. Bir de o zamanlar yeni arabamızı da yeni almıştık. Yeni almıştık. Yeni bir tane araba almıştık. Şimdi bu konulara hiç girmeyeceğim. Ama işte işte Nissan Qashqai almıştık. Zaten arabayı da gördünüz. Skin de güzelmiş ya, tamam. Daha sonra ben işte okula gittim öbür gün. Hani ikinci sınıftayım falan filan. Bak kanalımın ilk başta olduğunu söylememiştim. Daha sonra üçüncü sınıfa geçtik, tamam mı? iki bin yirmi bir yıl. Dedim ki abi benim kanalım var, bakabilirsiniz. Benim İbrahim Özel diye bir arkadaşım var. Kaan'ın sınıfında o da.
Bu arada bölüyorum ama benim YouTube kanalım ve aşağıda TikTok kanalım var. Şimdi adlarını söylüyorum. YouTube kanalımın adı Lara Karol. Pardon, Lara'nın Oyuncak Dünyası mıydı? Öyle bir şeydi galiba.
Oyun dünyası.
Oyun Dünyası pardon. Şey, e, TikTok kullanıyorsanız TikTok kanalımda da e, Fidget Toys yirmi beş sıfır bir, Pardon, Fijitoş sadece. Sonra Lara Karol yirmi beş sıfır bir, bir de şey var. Taka World yirmi beş sıfır bir. Onları takip ederseniz çok mutlu olurum.
Mesela benim de mesela TikTok kanalım vardı ama sanırım babam o kanalı kapattı. Bilmiyorum. Bartu Yıldız Özdoğan diye bir tane kanal vardı. O kanalda hiç ilgilenmemiştim. Direkt yani sadece öylesine bir TikTok kanalıydı Bartu Yıldız Özdoğan diye. Hani dedim ki o zamanlarda, yani o zamanlarda bir de baktım herkes TikTok çekiyor. TikTok, MikTok. Herkes TikTok çekince ben dedim ki ulan benim neden TikTok kanalım yok dedim. Ben de TikTok kanalı açtım. Bu arada neden biraz yüksek sesle konuşuyorum? Çünkü diğer videolarımı hep izliyorum arkadaşlar. Hiç sesim yüksek çıkmamış. İşte canım ondan sonra ben, tamam mı, ben şunu yaptım direkt. Ne mi yaptım? Kendime TikTok kanalı açacaktım. Açtım da babam daha sonra bu TikTok'u sevmemeye başladı ve sanırım TikTok kanalımı benim kapattı yani hiç. Tabii hiç ben o TikTok kanalına bakmadığım için, yani nasıl gittiğini o TikTok kanalında işte hiç bilmediğim için hiç bilmiyorum arkadaşlar yani. En son ne oldu o kanala? Umurumda bile değildi yani, öyle söyleyeyim. Direkt umurumda bile değildi o kanalın ne olduğu falan. Direkt hiç umurumda değildi. Başka bir şimdi. Yani hiç umurumda umurumda falan. Hiç umurumda olmadı, tamam mı, onun açıldığı. Daha sonra işte ben YouTube kanalımdan bahsediyorum sınıfta. Ya bahsediyorum işte. Öylesine bahsediyorum. Mesela İbrahim, yani kaldığım yere devam edeyim. İbrahim diye bir arkadaşım var benim o sırada. Tam zaten hala var. Bir de Halil diye bir arkadaşım da var. O diyordu ki Bartucuğum çok fazla TikTok çekiyorsun. Demişti ama TikTok diyorum ya. Minecraft çekiyorsun demişti bunu ama. Demişti. Ben de hak verdim ve başka bir videolar çekmeye başladım. Hak vermemiştim ilk başta ama daha sonra dedim ki aslında Halil biraz haklı dedim. Tamam dedi. İşte artık anladım Halil'in ne demek istediğini. Çok fazla Minecraft çekiyordum. Haklıydı gerçekten yani çok fazla Minecraft çekmiştim belki ben zamanında. Zamanında bile değil yani. Çok fazla çekiyordum. iki bin yirmiden beri neredeyse en çok çektiğim şey Minecraft olmuştur, öyle söyleyeyim hatta direkt. Neyse bakın iki bin yirmiden beri çektiğim iki bin yirmiden beri çektiğim en çok şey Minecraft olmuştur ama ilk başta başka bir oyun da çıkmıştı, hatırlayanlar vardır belki. Yani dediğim gibi kanalda o zamandan beri, açıldığı zamandan beri takip edenler bunu bilir. Çünkü ben de kanalı açtığım zaman daha dakika bir gol bir açmıştım onu.
Atmıştım ben o videoyu çektim. Tamam mı? Yükledim direkt YouTube'a. Ondan sonracığıma kanala gene pek video çekmemeye başladım. Hatta herhalde en tembel YouTuber'lardan birisi benimdir. Hani çünkü çok az video çekiyorum ya, arada bir. Arada bir geliyorum, oradan video çıkıyorum. Hani arada bir video çıkıyorum. Çünkü neredeyse hiç video çekmiyorum kanalda. Hani zaten bilirler. Neredeyse hiç video çekmediğim için yani. Neyse kanala hiç video çekmediğim için dedim ki abi sen ben bu kanala video çekeceğim dedim. Çektim çektim de çektim. Daha sonra artık oldum. Anladım ve şunu dedim abi. Kanala video çektim. Daha sonra da işte arkadaşlarıma söyledim dediğim gibi. Diyorum ya ki de böyle hani arkadaşlarıma söyledim diye. Arkadaşlarıma söyledim, tamam mı? Söyledim ben. Bunu kendi arkadaşlarıma. Abi siker ya. Dur. Abicim. Bak sen nesin? Sen nesin koçum? Sen nesin ha? Sen nesin? Arkadaşlar işte. Daha sonra dedim. Dedim ki işte kanalım var, gidebilirsiniz. Ya abi hiç onu kızmak gelemiyorum ama işte İbrahim diye bir arkadaşım var benim. Ondan sonracığıma şu an yani hani ben burada ne kadar başarısız olduğumu gördünüz herhalde. İşte şimdi ben İbrahim diye arkadaşım kanalıma yorum bırakmıştı bir videoma. Hangi video onu gene bilmiyorum. Hatta böyle kanalıma şöyle garip videolarla devam ettim. Hani böyle villamızı gösterdim Kayseri'de. Yani Kayseri'de babamın kuzeni sayılır bir tane villa yapmış dedim. Ha bak şurada. Bu kılıfı bu arada Minecraft'ta eklenecekti. Eklemedi. Hayır ben konuştuğum konudan neden hep dönüyorum ama neyse. İşte İbrahim yorum bıraktı. Arkadaşlarım falan da kanalımı görmeye başladı. İşte diğer Lidya falan arkadaşlarıma falan da gösterdim. Lidya diye bir arkadaşım da var. Kız arkadaşım. Kız arkadaşım dedi de hani. Aşk konusuna hiç girmeyeceğim. Öylesine bir arkadaşım işte. Sınıftan bir arkadaşım. Sınıftan bir kız arkadaşım işte. Sınıftan kız olan bir arkadaşım. Yani kız olan diyorum. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi ondan sonracığıma ben işte o da kanalımı aramış. Ama dedi ki bana Lidya. E, Bartu kanalı bulamadım ben dedim. Ben dedim ki e, bu arada tırnak işareti olacak dedim. Diyor ki yazdım. Çıkmadı senin kanalın diyor. Çok tuhaf yani, neden çıkmadı ben bile anlamıyorum. Yani kanalım var benim, var. Ama yani nedense Lidya'da çıkmamış. Çıkmadığını ben hala anlamadım yani. Arkadaşım Lidya'da bildiğiniz o kanal çıkmamış. Belki çok da fazla kanal olduğu için bilmiyorum yani. Herhalde hepsini tek tek bakmaya üşenmiştir. Öyle bir şey düşünüyorum ama bence öyle bir şey de olmayabilir yani. Farklılık açısından.
Böyle bir şey de olmayabilir. Hiç bilmiyorum yani neden, hiç tahmin de bulamıyorum. Çünkü arkadaşlar düşünün yani neden bu kanalı bulamamış ki? Benim YouTube kanalım var. Yani var. Ve bu kanal iki bin yirmiden beri açık olan bir kanal nasıl bulamamış yani? Onu söyleyeyim. Ama ben tabii ilk başladı bu kanalımı başka neden bahsetsem bilemedim. Ama artık kanalımı açtım. Size şu son zamanlarda artık şu videoyu attım artık. Yani bu videoyu da atacağım. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz arkadaşlar. Çünkü yani ben sizin beğenmeniz için eğlenceli videolar çekmeye çalışıyorum. Kanalımda böyle sahte olan ama eğlendiren videolar çekmeye başladım. Gerçek hatta böyle hani. Güzel güzel videolar çıkıyordum hani böyle yani. Mesela farklı farklı kılıçların olduğu bir serim de vardı. Böyle iki nokta sıfır Survival diye. iki nokta sıfır diye. Belki onu birçok kişi izlemiştir, bilmiyorum. İzleyen var mı hiç bilmiyorum yani. İzlediniz mi izlemediniz mi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü anladınız yani siz o durumu. Ne kadar izledi kişilere bakmıyorum ama bir de benim iki tane kısa videom var böyle. Dinozor Parkı'nı gezdik diye bir videom var. O video çok fazla kişi izlemişti. Hani böyle shorttu bir de. Short kısa videoydu. Ve onu çok fazla kişi izlemişti normalde. Yani benim kanalım yani otuz bir otuz iki abonelik kanal. Ama ilk defa bu kadar bir videom o kadar izlendiğinde ben dedim ki oha be, izlenmeye bak. Yani öyle demiştim. Çünkü yani düşünün yani kanalım acayip izlendi benim. Ve benim kanalım yani. Bir insanın kanalım. Abi sen ne ara o kadar geliştin ya? Abi. Hayır hayır. Hayır hayır. Abi hayır hayır. Tamam tamam abi hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır atma kardeşim. Atma atma. Abicim. Ne yaptın lan? Ve adam da abicim. Arkadaşlar bu arada baştan kafayı yedim ha. Abicim bir düşsem var ya ölürüm. Neyse arkadaşlar dediğim gibi. Ben işte o zamanlarda kanalımda kendi artık kanalımdan memnunum. Ben ilk başta memnun muydum diye soracak olursanız tabii memnunum tabii. İnsan nasıl kanalından memnun olmasın değil mi yani? O tuhaftır. İnsan nasıl bir kanalından? Hele bir de kendi kanalı. İki insan tabii kendi kanalından memnun olacak. Tabii kanal yaptığımı düşünerek kanalı devam ettirdim. Ama tabii birçok kişi şu sorunu, sorunu biliyordur. Ben kanalımda hiç video çekemiyorum. Özellikle yazın olmuş. Bu arada yakın zamanda bir tane video gelecek.
Böyle Mersin'de tamam mı konuda tatilse o zaman biz de hani burada bir satış yapmayı planlıyoruz. Yani limonata falan planlıyoruz. Geçen kişilere hani böyle. Yoldan geçen kişilere bir tane satış, yani limon da satarız belki. Hani bundan da bir şeyler yürütürüz. Bir de çünkü bizim aile cüzdanımız var. Tabi bu arada bu kanal paralı değil. Yani paralı değil kesinlikle. Yani o yüzden abone olabilirsiniz. Kesinlikle paralı değil kanalım. Zaten pa- neden paralı yapayım ki ben arkadaşlar? Ben bunu sizi eğlendirmek için çekiyorum yani. Paralı olsa sizi eğlendirmek değil, kendim zengin olmak için çekerdim ama zengin olmak için çekmiyorum. Sizi eğlendirmek için çekiyorum her zaman. Ve ben de böyle çekmeye devam ettim tabi. Ama böyle en azından bir ekmek parası falan kazanmaya çalışıyoruz. Bir de ekmek parası bile elimizde zaten bir paramız var. Yani Allah'a şükür var. Ve bir de babam bu arada Trendyol'da Barka diye kıyafet satıyor babam. O yüzden o Barka'ya da gidip bir bakabilirsiniz. Gerçekten kaliteli ürünleri var babamın da yani. Kaliteli güzel ürünleri var ama fiyatlar bu arada yani eğer gerçekten hani böyle nedir onun adı, böyle ucuz kıyafetler bulmak istiyorsanız ve gerçekten ucuz kıyafetler bulmak istiyorsanız gidip bakabilirsiniz çünkü o babam yani en ucuz kıyafet satan kişilerden biri abi. Çünkü şu zamanki kıyafetleri düşünün. Fiyat dört yüz dört yüz ama babam bak babam şu an benim babam, bildiğiniz benim babam iki yüze falan satıyor. Yani en iyi fiyatları orada bulursunuz, onu söyleyeyim. Annem de sürekli bu konudan tartışıyor yani babamla ilgili. Tabii çok fazla tartışmıyorlar. Tartıştıkları falan da yok. Ki ben konuyu nereye aktardım işte, neyse. Bu arada Hadi Cihangir artık sınıfımızda değil be. Aman aga. Artık o bizim sınıfımızda değil ama işte. Kanalımın geçmişi bu kadardı arkadaşlar ve Lara Karol kanalından da biraz konuşacaksak Lara'nın Oyun Dünyası kanalından şöyle bir şey var. Lara'nın Oyun Dünyası kanalını görünce bir de Lara'nın arkadaşının bir tane kanalı var şöyle. O kanaldan da işte bir tane arkadaşı var onun da, erkek olan bir arkadaşı. Tabii gene gerçek olan bir küçük yani orta yaşlarda erkek bir arkadaşı. Orta yaşlarda dediğim hani böyle yedi sekiz yaşında bir arkadaşı var onun da şöyle erkek olan. O da işte bak o da hmm. Ya bak o da onun da bak onun da bak onun da işte o arkadaşının kanalının sonunda böyle oyun dünyası yazıyormuş. Onun da bir kanalı varmış. Hani işte bir kanalı varmış işte. O kanalda da dan da o isme çalmış desem demeyeyim. Hani almış o ismi. Fikirleri almış diyeyim hani. Fikirleri almış ve aha ne elde etmiş bilin. Hadi çok zor olmamalı. Tabii ki de Lara'nın Oyun Dünyası kanalını elde etmiş yani.
Edebilir. Etrafta karanlık olmuş galiba. Karanlık olmaya başlamış. Kazma değil. Ha. Şuradan. Şu yünü alacağım da abicim. Bir alacağım ben ya. Hadi bakalım. İşte altmış dört tane kırmızı yünümüz oldu. Abi Aquaların yatağa gitmiş. Tamam. Ben çıktı. Abi takımlar ne oluyor ya? Abi kim bu takımları yiyor ya? Yeşil mi yiyor? Herhalde yeşil yiyor olabilir ha. Takımlar yeşilin şey yiyorlar desem hiç şaşırmam ha. Yeşil yiyordur ya vallahi yeşil yiyordur. Şu abicimiz yiyordur vallahi. Şuradan alayım. Ve ben şöyle geri gideyim abi, tamam. Hadi birisi de. Ya değil mi? Demirlerimi de aldım. Süper abi. Demire beton alabiliyorum da. Yatağımı da iyi koruduğumu düşünüyorum. Şimdi adamlar yokmuş ya. Adam yokmuş ya. Reis yokmuş. Creeper mı? Abi Creeper'dan mı alışveriş yapıyorsunuz? Adamlar bildiğiniz arkadaşlar Creeper'dan da alışveriş yapıyormuş ha. Ben bazı alışveriş yaptığımız şeyleri biliyordum. Ama Creeper'ı bilmiyordum ha bak. Creeper'ı yeni öğrendim. Creeper'ı yeni öğrendim bir şey. Bunun direkt yatak C C olmuş sanırım. Direkt gitmiş yatak. Bu öylesi ne mi bir adamı? Hiç bilmiyorum ama indim abi gene de bu adaya. Hadi kaçmam lazım abi. Bir adam beni vuracak. Dur falan filan da. İnşallah. Aha. Oo. Yeşil ha. Yeşil ha. Yeşillerin yatağı. Dark Green's bed. Oğlum. Gelişmemişsin ki sen koçum. Bak. Gel bakalım. Gel seni oradan gel, oradan da gel, oradan gel, oradan da gel. Öldürdü lan direkt beni. Bu da arkadaşlar altıdan demir bulunmasın mısın galiba? Yedi tamam. Ya yedi, ya yedi mi veriyorsun gerçekten ya? Kardeşim daha fazla beklerdim ben sana. Geçi. Daha fazla beklerim diyorum da. Aman neyse vallahi. Şunu bir blok alalım yünmün.
Tamamdır, yün aldık. Şuna ilerleyebilirim sanırım ve o... Allah geliyor. Allah geliyor. Abicim. Allah geliyor. Senin gelme. Gelme gelme. Allah. Gel gel. Gel gel. Gel. Allah'ım. Geliyor ya. Gebersene. Geber. Ben düştüm, o da düştü. Belli. Kardeşim hadi gel. Hadi ben gidiyorum. Hadi bay bay. Hadi sen gittin ya. Arkadaşlar böyle tür adamlar biraz sinir oluyorum ben ama. Evet yatağımı yok edildi abi. Hadi öldür beni, öldür hadi, öldür öldür. Hadi sen istedin hadi. Öldür, gaza geldim hadi öldür öldür hadi. Evet bir saniye ben. Player. Evet. Player alalım.
Çocuklar havuza girecek miyiz, girmeyecek miyiz?
Gideceğiz anne bir saniye.
Ne zaman oğlum?
Gideceğiz bir saniye.
Gideceksek gidelim bak. Sonra serinliğe kalıyorsunuz.
Red mi? Red. Şu red mi diye bir varmış. Kardeşim hadi. Neyse arkadaşlar. O zaman videomuzdan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.